Abay İbrahim Kunanbayev ya da Abay İbrahim Kunanbayoğlu. Kazakistan'ın önemli isimlerinden birisi olan Abay İbrahim Kunanbayoğlu, Kazakistan'ın Semey bölgesindeki Şıngız yani Cengiz Dağı'nın eteklerinde 1845 yılında dünyaya geldi. Babasının adı Kunanbay'dı. Atalarının hepsi kadılık yapmış kişilerdi. Abay 10 yaşına geldiğinde babası onu Semey şehrindeki Ahmet Rıza Medresesi'ne eğitime gönderdi. O dönemdeki bütün medreseler gibi bu medresede sadece dini eğitim veriyordu. Eğitim dili Arapça ve Farsça idi. Abay bu medresede 3 yıl eğitim aldı. Medresedeki eğitimi yanı sıra kendi kendine Arapça, Farsça ve Çağatay dillerinde yazılmış masal, destan ve hikayeleri de okuyordu. Abay 3. yılında Semey şehrindeki mahalle mektebine kaydoldu. Rusça öğrenmeye başladı. Fakat buradaki eğitimi uzun sürmedi. 3 ay sonra yani yaşı 13'e geldiğinde hem Rusça hem Arapça hem Farsçayı çok iyi derecede öğrenerek eğitim öğretimini tamamlamıştı. Bütün çocuklarına karşı sert olan Kunanbay, Abay'ın akranlarından üstün olduğunu erkenden sezmişti. Dolayısıyla onu kendi yanına alıp kadılık işlerinde çalıştırmaya başladı. Başlangıçta babasının getir götür işlerini yaptı. Yavaş yavaş büyük toplantılara, davalara katıldı. Böyle bir ortamda yaşayan Abay, kendisinin yaşına, başına uygun olmayan çok ağır yükümlülükler üstlendiğinden çabuk gelişti. Şehirdeki eğitim yıllarında doğulu ozanları ve şairliği sevmeyi öğrenen Abay, bu dönemlerinde halkın tavır ve davranışlarını gözlemleyerek kendini geliştirdi. Bu genç öğrenci halkı tanımak ve onu erkenden çözümleyebilmek suretiyle düşüncelerini olgunlaştırdı. Abay büyüdükçe dava ve çekişmeleri şiirle anlatmayı alışkanlık haline getirdi. O dönemdeki şiirlerin çoğu kendisi de dikkat etmediği, başkaları da saklamadığı için unutuldu. O gittiği her yerde kimi zaman uzun, kimi zaman kısa pek çok konuda şiirler söyledi, yazdı. Abay akıllı ve değerli bir kişi olarak tanındı. Sözleri her dinleyene kıymetli geldi. Eski yöneticilerin rüşvetçilik, taraf tutuculuk ve adaletsizlik gibi alışkanlıklarından uzak durup olabildiğince adil ve dürüst olmaya, halka dost, zorbalara düşman olmaya çalıştı. Abay bu yönüyle kendi dönemine örnek üstad olmak istedi. Bununla birlikte yıldan yıla eğitimini ve bilgisini artırmaya uğraştı. Yaşı 30'u geçtikten sonra Rusça kitapları dikkatle okudu. Dil bilgisini iyice geliştirdikten sonra esaslı kitapları okumaya girişti. Semey şehir kütüphanesine giderek kütüphanedeki kitapları kendisi inceleyip seçti ve okudu. 1886 yılından itibaren Abay içtenlikle ozanlığa yöneldi. Bu yıl içinde 16-17 şiir yazdı. Bu yıllarda Puşkin ve Lermontov'un bazı şiirlerini Kazakçaya tercüme etti. 1890-1891 yıllarında pek çok şiir yazmakla birlikte kendisinin yazmış olduğu pek çok şiiri de besteledi. Tercüme işlerine de çok vakit ayırdı. Bu yıllardan itibaren üstadlık, nasihatçilik yoluna düştüğünden kara söz ile söylediği vasiyetlerini yazmaya başladı.
Abay 1904 yılında hastalandı. Çok geçmeden 60 yaşındayken Hakk'ın rahmetine kavuştu. Abay Jidebay'a defnedildi. Abay bu 60 yıllık ömründe sadece Kazak halkı için değil, bütün insanlık için sönmez miras bıraktı. Abaysız bir Kazak edebiyatı düşünmek mümkün değil. Çünkü Abay, Kazak edebiyatının gelişmesine olağanüstü büyük hizmetleri olmuştur. Çok değerli bir ozandır. Abay'ın adı insanlık tarihine altın harflerle yazılmıştır. O, gelecek nesillerin yüreğine sonsuza kadar yer bırakmıştır ve orada yaşayacaktır.